Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk ve Rus ilişkilerini değerlendirdik, konuştuk arkadaşlarla. Türk ve Rus ilişkilerine baktığımız zaman aslında Türk ve Rusya'nın dış politika anlamında aslında çok muhalif olduğunu görüyoruz. Suriye'de olsun, Libya'da olsun, Azerbaycan ve Ermenistan'da olsun. Ama ticarete gelince, turizme gelince yani zoraki bir ilişki olduğunu görüyoruz. Bunu konuştuk, bunu değerlendirdik ve gerçekten güzel bir tartışma çıktı, değerlendirme çıktı. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar?
Evet, sonuçta şu bir gerçek, tarih olarak Osmanlı'yla başlayan ve Türkiye Cumhuriyeti ile devam eden bu ilişki de maalesef en çok savaş kaybettiğimiz imparatorluk veya devlet Rus devleti. O yüzden Rusya kesinlikle halen Türkiye Cumhuriyeti için bir tehdittir ve bu yüzden Türk devletinin askerisi güçlü olması zorundadır.
Ve ayrıyeten güncel konuları ele aldık. Ömer hocamın, Bahadır hocamın dediği gibi 1900 yılların başlarını ele alıp bugünümüze kadar en önemli tarihi konuları ele aldık. Konu güzeldi, kitap güzeldi, sohbet güzeldi. Herkese iyi akşamlar.